One More Painless Night G L U. T T S teknolojisi, antikotlar, mineraller ve elementlerin karışımını birleştirerek ağrı ve rahatsızlık alanında kullanılmak için kaslarda ve dokularda enerji oluşturur. Altın kırmızı Kore ginsengi, glukosamin, saponin, kalsiyum, magnezyum, potasyum, gümüş iyonları, germanyum ve transdermal dalga teknolojisi bileşenlerinden oluşan bant, vücudun kendi kendisini tedavi ederek sağlığına ve şifaya kavuşmasını sağlar.
En son doktorlara küstüm. Doktorlar da e, gelmene gerek yok. Yani bunları kullanmayacaksan, hareketlerini yapmayacaksan gelmene gerek yok dediler. Ben artık bu şekilde yaşamaya alışmayı e, düşünüyordum.
Hastane kurbanı oldum ve enfeksiyon kaptım yoğun bakımda. O yüzden kemiklerim başları eridi ve yirmi altı tane ameliyat geçirdim. Çok zor günlerim geçti.
Ağrılı bir güne uyanmak o kadar kötü ki yeri geliyor şişe kapağı dahi açamıyorum ben.
Eşime verdiğim ızdırap beni çok üzüyordu. Ee, sabahları kalktığım zaman ağlayarak kalkıyordum.
Üç aylık bebeğim vardı elimde. Onun için çok çok duygulanıyorum bunları anlatırken. Geçmişim çok e, eziyetli geçtiği için e, onun için duygulanıyorum ama bunu mecburum anlatmaya.
Benim hastalığım bir günde üç sefer nöbet geçiriyordum. Sonra bu ilaçlardan dolayı ben en son yatağa kadar mahkum kaldım. Sonra ben ilk baş yoğun bakımda yattım. Altı ay boyunca benim fotoğraflarımı çekmişler ki son halin nasıl diye. Gördükçe çok kötü oluyorum. Sonra yatağa kadar mahkum kaldım. Sağ tarafım hiçbir şekilde tutmuyordu.
Eşimin dediği bir şey var ki, yattığın zaman öyle bir hale geliyorsun ki yani gözüm bir tarafa ağzım bir tarafa gidiyor. Korkuyorum diyordu. Ve hiçbir tedavisi yoktu. Çaresizdim.
Ben Rabbim bana bir mucize gönderdi. Ben onu kullandım.
Belime kullanırken ruhuma iyi geleceğini hiç tahmin etmezdim.
Gelin kardeşim, bu bant mucizevi bir şey. Allah aşkına sağlığınızı düşünüyorsanız gelin bunu kullanın diyorum. Başka hiçbir şey demiyorum ya.
Onemore'nin dokunduğu hayatlarda fragman biter, film başlar.
Merhabalar, ben Dilek Yüksel, bir erkek evladı annesiyim, otuz iki yaşındayım. Bantla tanışmadan önce hayatımın bittiğini hissettim. Tamam dedim, otuz iki yaşında iki tane kronik rahatsızlık almış. Dedim bitti herhalde her şey ya, benim için yavaş yavaş hayatın sonu geliyor gibi düşünmeye başladım. Çünkü çok zordu, artık her şey zorlaşmaya başlamıştı. yirmi dört yaşında ilk kronik hastalık teşhisim alındı, şeker hastalığıydı. Ama yüksek seviyeye çıkmıyordum. Yani yüz kırklarda, yüz ellilerde, bazen yüz yetmişe çıkıyordu. Psikolojikmen ne kadar rahat hissedersem kendimi o kadar mutlu oluyordum. Derken iki bin on beşin Haziran ayında yavaş yavaş sol kolda ağrı, sırtta aşırı ağrılar. Tabii önemsemiyorsun, gelsin ya. Diyorsun ki bir şey olmaz, hani ceryana kaldım. Efendim yorgunluktandır, böyle düşünüyorsun. Ve bir gün akşam üzeri kendimi kendimden geçmiş şekilde buldum. Komşularım ambulans çağırıyorlar, hastaneye kaldırıyorlar. Kalp krizimi, bir sürü teknikler falan. Neyse sekizinci doktorda teşhis konuldu. Astım bronşit olmuş ve bronşlarım çok şekil, kötü şekilde dolmuş ve komasına girmiş. Orada verilen müdahalede kortizon alıyorum. Kortizon alınca benim şekerim dört yüzleri buluyor. Artık hayat daha da çekilmez hale alıyor. Sırt üstü yatamıyorsun. Yani çok hareketliyim, o kadar hareketli bir insandım ki hareket edemiyorsun. İki saat hareket ettiğin zaman sıkışmaya başlıyor. Sanki biri seni buradan boğuyor, buralarını sıkıştırıyor, nefes de alamıyorsun. Denemediğim hiçbir şey kalmadı. Her şeyi deniyorum. İnanın iki kilo limona kırk sarımsak derler ya, sabah aç karında acı acı içilmesi, onu bile yaptım. Onu bile yaptım ama yok. Dinmiyor ya. Olmuyor yani. Diyorum ki herhalde bu hastalıkla biz devam edeceğiz. Hayatımız boyunca bu hastalıkla yarım bir insan olarak devam edeceğim. Komşum var yukarıda. Bant diyorlar, Allah razı olsun. Kendileri şekerden amcamız vardı. Şifa buldu. Çok rahatsız, şahit oldum birebir gözüyle ama astıma gelir mi bilmiyorsun. Ve bir gün sevgili liderimiz, Samsun liderimiz Filiz Şahin ve benim üst liderim Burcu Çoban annesine geliyorlar. Anlatmaya başlıyor. Tabii inanmıyorsun ya. Hani nedir diyorsun, çok şey denedim, bir kağıt parçası mı? Yani bu bant nedir? Yani bu mu iyi edecek seni? Bu gözle bakıyorsun. Ama onlar anlatıyorlar tabii, anlatıyorlar ama biz bilmiyoruz. Bant nedir? Hani ne? İçeriği ne? Bunu bilmiyoruz. Daha sonra ya dedim ya alayım iki tane, alayım iki paket. Bir deneyeyim. Hani Rabbimizin bize bir ayet-i kerime var. Ben size derdi veririm ama mutlaka şifasını da veririm. Siz arayın. Sadece size ölümün şifası yok.
Buna yol açarak dedim ki alayım. Dedim benim bir şey bana yaramazsa annemle babam kronik şeker hastası, mutlaka onlara yarar dedim. Çünkü üstte gördüm yani tanısı var. Daha sonra kullanmaya başladım. Bir bant, iki bant ve üçüncü bantta bir de şimdi korkuyorsunuz, sırt üstü yatamıyorsunuz. Hastasınız ya, sıkışacak, rahatsızlanacaksın, nefes darlığı yaşayacaksın. Sırt üstü yatamıyorsun. Üçüncü bantta bir an boşluğuma gelmiş ve sırt üstü kanepeye uzanmışım. Bir on dakika sonra hayır diyorum. Nasıl olur ya, benim sırtımdaki ağrı yok. Hiçbir yerim sıkışmıyor. Ve yarım nefes alıyordum. Tam nefes alamıyordum. Hani böyle için titreyerek bir nefes alırsın ya. O nefesi alamıyordum. Sonra kendimi dinlemeye başladım. Baktım ki nefes alıyorum. Ve ara günler geçtikçe mutlu oluyorum. Ya öyle bir enerji, yorulmuyorum. Mutluyum. Ve beni görenler de etkileniyor tabii. Doktora gittim. İşte doktor, e, doktor hanım dedim. İşte nefes testlerimizi ölçtüler falan. Dilek Hanım dediler, maşallah subhanallah bronşları tamamen temizlemişsiniz. İlaçlar işe yaradı herhalde dediler. Yok hocam dedim, ben ilaç kullanmadım. Ben Rabbim bana bir mucize gönderdi. Ben onu kullandım. Sonra tabii Allah'ıma binlerce şükürler olsun. Şeker denen illet tamamen doksan sekizlere, sağlık ocaklarına gidip ölçtürüyoruz. doksan sekiz, yüz iki falan. Yani demem o ki benim hayatımı geri verdi OneMore bana. Gerçekten benim hayatımı geri verdi. Bana en güzel şeyleri yaşattı. Ben şu an annemin babamın mutluluğunu izliyorum. Onlar artık şeker hapı kullanmıyorlar. bin miligramlık şeker ilacı kullanıyorlardı. Onların böbreklerini kurtardık. En önemlisi gerçekten. Sonra çok kişiye bu bandı tavsiye ettim. Onların duası çok güzel bir heyecan. Şimdi geliyorlar diyorlar bana, senden Allah razı olsun Dilek. İyi ki bize söyledin bunu, iyi ki anlattın. Yani bizi kurtardın. Yani çok güzel bir şey ya.